Elimizden düşürmediğimiz Samsung telefonlar, yolda gördüğümüz Hyundai arabalar, evde izlediğimiz L G televizyonlar, hatta bir gecede bitirdiğimiz Squid Game gibi diziler. Hepsi bir zamanlar savaşla yerle bir olmuş, bin dokuz yüz seksenlere kadar askeri bir diktatörün pençesiyle yönetilen bir ülkenin eseri, yani Güney Kore'nin.
Selamlar, ben Tunahan Bayraktar. Bu videomuzda yakın bir tarihe kadar çoğu Afrika ülkesinden daha fakir durumda olan, bin dokuz yüz seksene kadar bir diktatörün demir pençesiyle yönetilen Güney Kore'yi konuşacağız. Güney Kore'de yaşanan Han Nehri mucizesini ve bu mucizeden ülkemize düşmesi gereken hisseleri birlikte inceleyeceğiz.
Kore'de otuz beş yıl süren Japon egemenliği İkinci Dünya Savaşı ile birlikte sona ermişti. Bu dönemde Kore, salgın hastalıklar ve kıtlıklarla boğuşan, okuma yazma oranı düşük ve sanayileşmeyi kaçırmış bir ülkeydi. Son yüzyıl boyunca Uzak Doğu güç oyunlarında satranç tahtasındaki bir piyon rolünü üstlenmişti. Kore, bin dokuz yüz kırk beş yılında Japonya'nın teslimiyetinden sonra A B D ile Sovyetler Birliği arasındaki anlaşmazlığın yüzeye çıktığı ilk yerlerden birisi oldu. Bu iki süper güç Japonya'dan aldıkları Kore toprakları üzerinde yerli ama kendilerine bağımlı hükümetler kurduktan sonra askerlerini çektiler. Böylece Sovyet yanlısı Kuzey Kore ile Amerikan yanlısı Güney Kore kuruldu ve otuz sekizinci enlem aralarında sınır oldu. Ancak bu sınır fazla yaşamadı. bin dokuz yüz elliye gelindiğinde Soğuk Savaş'ın ilk sıcak çatışması Kore'de patlak verdi. iki buçuk milyondan fazla insanın öldüğü, haftalar içinde defalarca kez el değiştiren şehirlerin moloz yığınına döndüğü, tarım arazilerinin acımasızca yakıldığı bir savaşın sonunda Güney Kore kelimenin tam anlamıyla enkaz haliydi.
bin dokuz yüz elli üçte kişi başına düşen altmış yedi dolarlık milli gelirle çoğu Afrika ülkesinden daha kötü haldeydiler. Sanayileri yoktu, tarım yapabilmek için bile dış yardımlara muhtaçlardı. Siyasi yolsuzluk, rüşvet, yüksek enflasyon ve cari açıksa ülkenin kronik sorunlarıydı.
İstikrarsız geçen yılların ardından General Park ve cuntası Mayıs bin dokuz yüz altmış birde yönetime el koydu. General Park, Güney Kore'yi modern dünyaya denk hale getirmek için kolları sıvadı. beş yıllık kalkınma planları uygulanmaya başlandı. Devlet özel sektörü yönlendirdi ve stratejik sektörlere doğrudan müdahale etti. İşe hafif sanayiyle başladılar. General Park, tekstil başta olmak üzere hafif sanayiyi desteklemek için özel sektörü teşvik etti. Vergi indirimleri, ucuz krediler ve sübvansiyon patlama yaşadı. Döviz kuru politikalarıyla Kore wonu düşük tutularak ihracat ürünleri uluslararası piyasada rekabetçi hale getirildi. Eğitim seferberlikleri düzenlendi. Kore Savaşı öncesinde yüzde yirmi olan okuryazarlık oranı bin dokuz yüz altmışların sonunda yüzde doksanlara kadar çıktı. Devlet eğitimi zorunlu ve erişilebilir yaptı.
Tabi burada bir parantez açmak istiyorum. Eğitimi erişilebilir yapmak için bizdeki gibi dağ başlarına üniversiteler kurmadılar. Abuk subuk üniversitelerde zırt pırt bölümlere teşvik ederek gençlerin geleceğinden çalmadılar. Mesleki ve teknik eğitime önem verdiler. Yeni gelişen sanayileri için kritik öneme sahip ara eleman geliştirmeye odaklandılar. yetmişlere damgasını vurabilecek mühendis ordusunun temellerini atmaya başladılar.
General Park işin püf noktalarından birinin dış politika olduğunun da farkındaydı. bin dokuz yüz altmışların ikinci yarısında doğru dış politikalar yürütmeye başladı. Japonya ile ilişkileri normalleştirdi ve Japonya'dan kaymaklı bir tazminat aldı. Japon özel sektöründen teknoloji transferi gerçekleştirdi. Vietnam Savaşı'nda A B D'nin yanında savaşması için bölgeye Kore askeri yollayan General Park, karşılığında A B D'nin maddi desteğini almış, aldığı yardımları ve tazminatları ise doğru sektörlere yatırarak Güney Kore'nin daha da güçlenmesini sağlamıştı. Yapılan altyapı yatırımları, dışarıdan gerçekleşen teknoloji transferi ve özel sektör devlet ortaklığında yükselen yeni ekonomi politikaları bin dokuz yüz yetmişlerde Chaebol'lerin yükselişini kamçıladı. Devlet, büyük aile şirketleri olan Chaebol'leri yani Samsung, Hyundai, Daewoo gibi şirketleri destekledi. Bu şirketler devletin sağladığı kaynaklarla büyüyerek ihracatta öncü oldu. Chaebol'lere özel imtiyazlar tanındı. Ucuz krediler, arazi tahsisi ve devlet kontratları temin edildi. İhracat hedeflerini tutturanlara daha fazlasının verileceği vaat edildi ve verilen sözler tutuldu.
Örneğin Samsung bin dokuz yüz altmışlarda tekstil ve şekerleme gibi basit ürünler üreten bir firmaydı. Zaman içerisinde elektronik sektörüne giriş yaptılar. iki bin yirmilere geldiğimizde Samsung dünyanın en büyük mobil cihaz ve yarı iletken çip üreticilerinden biri haline geldi. Mesela Kia bin dokuz yüz altmışlarda basit bir bisiklet üreticisiydi. doksanlı ve iki binli yıllarda ürettikleri berbat araba modellerinden elde ettikleri tecrübelerle kendilerini geliştirdiler. iki bin onlara geldiğimizde kendi sınıflarında kompakt ve oldukça başarılı otomobiller üretebilen bir firma haline geldiler.
Altyapı yatırımları da bu patlamadan nasibini aldı. Hükümet ekonomik büyümeyi desteklemek için altyapıya büyük yatırımlar yaptı. Han Nehri çevresinde özellikle Seul'de modern yollar, köprüler ve limanlar inşa edildi. bin dokuz yüz altmışların sonunda ülke çapında sanayi bölgelerini birbirine bağlayan otoyollar ve demiryolları inşa edildi. Elektrik üretim kapasitesi artırıldı. Santraller ve barajlar inşa edildi. Kore Savaşı sırasında üç haftada dört kez el değiştiren ve moloz yığınına dönen başkent Seul, Han Nehri mucizesinin sembolü oldu. Şehir, modern binalar, apartmanlar ve altyapıyla yeniden inşa edildi.
Başkenti ikiye bölen Han Nehri çevresindeki alanlar sanayi ve ticaret merkezlerine dönüştü.
General Park'ın başlattığı Han Nehri mucizesi sadece yirmi yılda Güney Kore'ye level atlatmıştı. bin dokuz yüz ellilerde Nijerya'dan daha fakir durumda olan Güney Kore, bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde Asya Kaplanları listesinde yerini ayırtmıştı. Ancak generalin bu politikalarının da bir bedeli vardı elbet.
Böyle büyük bir toplumsal dönüşümü bu kadar kısa zaman içine sıkıştırmak tahmin edebileceğiniz gibi demokrasiyle sağlanabilecek bir hayal değildi. General Park'ın otoriter yönetimi, ülkede yaşanan insan hakları ihlalleri, Chaebol'lere sağlanan ayrıcalıkların küçük işletmelerin aleyhine olması ve gelir eşitsizliğinin artması bu sürecin yan etkileriydi. Toplumsal tepkiler arttıkça general daha da radikalleşiyor, toplumsal muhalefeti bastırmak için elinden geleni ardına koymuyordu. Elbette generalin politikalarının da bir bedeli olacak. Sayısız suikast girişiminden şans eseri sağ salim kurtulmayı başaran General Park, Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuzda gerçekleşen suikastte ise bu kadar şanslı olamayacak ve hayatını kaybedecekti. Güney Kore, demokrasiyle gerçek anlamda generalin ölümünden sonra tanışabilecekti.
Doğrularıyla yanlışlarıyla General Park sadece yirmi yılda Afrika'dan daha fakir durumdaki bir ülkeyi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokmayı başardı. Han Nehri mucizesi bir milletin yıkımdan yeniden ayağa kalkışının hikayesidir. Güney Kore bugün teknoloji üretiminde bir dev, kültür ihracatında ise zirve oynuyorlar. Fakat bu başarının arkasında adım adım örülmüş bir kalkınma stratejisi yatıyor. Bu stratejiden bizim de çıkarmamız gereken çok dersler var. Eğitimin önemi, devletin rolü, dış politika becerisi ve sabırla yürütülmüş kalkınma planları. Sahi biz neden başaramıyoruz? Ben Tunahan Bayraktar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.